Beni köprüden o şerit oraya aldı ya. Benim bir yapabileceğim bir şey yok ki.
Sol şeridi ihlal ettiğiniz için ceza işlemi uygulayacağız beyefendi.
Bahaneleri vardı ama polisi ikna edemediler. Kamyon ve tırlara bugün de ceza yağdı.
İşte İstanbul trafiğini kilitleyen en önemli noktalardan biri kamyon ve tırların şerit ihlalleri. Aslında bizim hemen bulunduğumuz en sağ şeritten gitmesi gerekiyor kamyon ve tırların. Ancak bakın birçoğu en sol şerit ve orta şeritten ilerliyorlar.
Ağır şeritler her zaman nereyi kullanacak? Sağ şeridi kullanacak.
OGS'nin farkında mısınız memur bey?
Farkındayız, farkındayız.
Mecburen giriyoruz.
İstanbul Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri şerit ihlali yapan ağır taşıtların peşindeydi.
Ağır taşıtların 3. 4. şeritten gitmelerinden bütün vatandaşlarımız şikayetçi.
OGS'den geçin, sağ şeride atın kendinizi bu araçla. Ben de sizi göreyim. Mümkün değil ya. Mümkün değil kardeşim. Hangi sağ şeride memur bey Allah aşkına ya?
Trafik ekipleri bu noktaya kuruldu. Şerit ihlali yapan kamyon ve tırlar için motosikletli ekipler buradan çıkacaklar. Kamyon ve tırları çevirip hemen 100 metre ileride bulunan çevirme noktasına götürecekler.
Polisler çok beklemedi çünkü kamyon ve tır trafiği çok yoğundu.
Bakın araç en sol şeritten gidiyor ve haliyle trafiği de tıkıyordu. Evet, o araç şu anda çevrildi.
Sol şeridi ihlal ettiğiniz için ceza işlemi uygulayacağız.
Bazı sürücüler daha önce de trafik suçu işlemişti. O yüzden ehliyetleri alındı.
Ehliyet de gitti şimdi. Bak 20 puanım vardı. Boşu boşuna puan yedik. Para verdik. Ben şimdi buradan çıktım da strese girsem, adamın birini altıma alsam hayatım bitti.
Turnikelerle sizi almış olduğumuz yer arasında 850-900 metrelik mesafe var beyefendi. Ağır taşıt araçlarımız ne yapmamız gerekiyor?
Abi sağ şeride ben nasıl geçerim Allah Allah için sağ şeride ben nasıl geçerim ya?
Sağ şeride geçip yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Mesafe bayağı uzun yani çoktan geçmeniz gerekiyor oraya.
Şerit ihlali yapan sürücülere 166 lira ceza kesildi. Ehliyetlerine de 20 ceza puanı eklendi.